Geçen haftanın haftastiğini izleyeceğiz. Duruma göre yayınlayıp yayınlamayacağıma karar vereceğim. Yani kötü oldu bence. Kötü bir video. Ne günler belli ne şeyler falan. Üf, yapmasam mı ya?
Böyle sorabiliyorsunuz. İşte direkt kodu burada değiştirip tekrar bir şey yapabiliyorsunuz. Burada çalıştırabiliyorsunuz falan.
Sadece kod yazma.
Uykun varsa gidip uyuyacaksın demektir. Konuşamadım bile. Uyuman gerekiyor yani.
Hayır, işte bu doğru değil bu.
Bedenin 9 saat uyusa bile demek ki mentalinin ihtiyacı var, psikolojinin ihtiyacı var. Gidip uyuyabilirsin.
Hayır. Uyumak istiyor olman uykuya ihtiyacın olduğu anlamına gelmiyor. Yemek istiyor olman yemeğe ihtiyacın olduğu anlamına gelmiyor. İlla aynı şeydir.
Yemekle ikisi aynı şey değil. Değil de yavrum. Spora çıkmadan çamaşırları atalım. Aşko ben çıkıyorum. Sen 10 dakikaya kapatırsın pencereleri.
Tamam, şu sıcaklık ayarını da 69'a indirsene.
Tamam.
Pencereleri açınca onu indirmemiz lazım.
Okey. Çok fena çamaşır suyu kokuyor burası. Burası yani asansör. Temizlik varmış o yüzden. Ay ay geldik gene bir saat çırpınıp durmaya, ne yapacaksak. 3 aydır falan izliyorum sanırım. Safe dizim oldu ya. Böyle karakterleri görünce güvende hissediyorum. Spor yaparken izlenecek son dizi ya. Ağlatıyor beni. <laughs> Oyuncular çok iyi ya. Duyguyu çok iyi veriyorlar. Karakter gelişimleri, olayların doğallığı. Yani normalde de öyle bir hayat var falan. 45 dakika yürüdük şimdi. Sırada asıl köpek öldüren var. Bu arkadaşlar da bayağı bir kalori yakıyorsunuz. Yani şuna göre süre ve kalori kıyaslandığında yani bayağı fazla yakıyorsunuz. Ama tabii kastan mı gidiyor, yağdan mı gidiyor onu Allah bilir. Kastan gitmemesi için şurada ağırlık çalışmak gerekiyor. Belki yukarıda çalışırım eve çıkınca, bilmiyorum. Şimdi ben geçen haftaki haftastikte demiştim ki işte kilo vermede az yemek daha etkili. Spor yapmak o kadar değil. Hala onu savunuyorum da spor da yapılmalı bence. Hayat enerjisi olarak yani günlük mental dirilik olarak spor gerekli. Haftada 3-4 kere bence en az, böyle fikirlerim var.
Görünüyor mu terlerim? 15 dakika. 120 kalori diyor da o kadar değil. Kalbim de 170'e çıkmış. 170'in üstüne çıkamıyorum zaten. Saat şu an 4:20. O yüzden muhtemelen yukarıda da spor yapamayacağım. Neyse, çok zorlamamak gerek zaten. Öldürdüm bacaklar, yarın ölü kesin. Şimdi de parfümle çamaşır suyu karışmış. Bugün ben spordayken, bu diziyi izlerken çok duygulandığım bir yer oldu. Orayı sana göstereceğim.
Ama ben şu an dopamin detoksundayım. Spor yaparken bile bir şey dinlemedim.
Tamam, şu an yemek yiyorsun.
O yüzden yemek yerken de bir şeyle kendimi uyarmak istemiyorum. Yemeğe odaklanmak istiyorum. Yemeğin tadını almak istiyorum.
Öf, çok yordun ya.
Detoksun kurallarına uymak.
<laughs>
This is the last thing I'll ever be able to do for my wife. I just want to love her some more. I owe her. Oh, God. Oh, God, I loved her. I really did. Of course you did. Of course you did. She knew that. She.
Ya hiç duygulanmadın mı yani?
Hayır.
Ya sen niye bu kadar nemrut oldun yavrum? Sen duygusal bir adamdın ya.
Ben gene duygusalım. Kötü oyunculuk ya.
Nasıl kötü oyunculuk ya? Bak Nate'inkine bak şimdi, bak Nate nasıl ağlayacak. Öyle hiçbir dizi izle.
Nate, do you remember when I used to make that casserole with the
Bak nasıl ağlamaya başladı. Şimdi bugün kitap okuma günü mü, belgesel günü mü, film günü mü yoksa?
Film yok, detoks var.
Filmde mi yok detoksta?
Dopamin kaynaklarını kesiyorum yani. Dopamin eksikliği. Mesela dopamin orucu, detoks bu demek zaten.
Ya tamam da faydalı bir şeyden alabilirsin dopamini. Yani o mantık o değil sanırım yani.
İşte film faydalıya pek girmez. Belgesel biraz düşündürdü. Belgesel olabilir belki.
Kitap mı belgesel mi peki?
Bir bölüm belgesel atarız.
Bu durumda faizsiz yatırım araçlarına yönelebilirsiniz. Örneğin altın, gayrimenkul veya katılım fonları gibi seçenekler değerlendirilebilir. Bu şekilde
Altın ne getirir ki ya 30 yılda?
altın uzun vadede enflasyona karşı koruma sağlayabilir. Ancak getirileri değişken olabilir.
Altın son 30 yılda ne getirdi?
Ortalama olarak son 30 yılda altının getirisi yıllık ortalama %5-6 civarında oldu. Ancak altın fiyatları dalgalı seyrettiği için getiriler değişkenlik gösterebilir.
Yılda %5-6 gayet iyi kanka bu arada. Hemen hemen zaten biz de faizi %6'dan hesaplamıştık.
Evet, altın uzun vadede enflasyona karşı koruma sağlayabilir ve istikrarlı bir yatırım aracı olabilir. Bu şekilde faizden kaçınarak da paranızı değerlendirebilirsiniz.
Ya biz bu bölümü bitirmedik mi? Neden devam et diyor.
Yavrum sen bir devam et bakayım ya.
Ben bu yaratığı hatırlıyorum.
Something catastrophic was happening.
Bak izledik.
Geri aldık ya o yüzden.
Geri nerede aldık ya? Bence artık düzeldi. Reklam kalmayacak. 1-0. Reklam kaldı yine ya. Abi bu bozuk ya.
And deathly silent. The start of the Triassic. They have tough, scaly skin, so they don't shrivel in the baking sun.
Salı sabahından günaydın herkese. Şeye gidiyorum. Rüküşlüğün kitabını yazmaya. Ayağımla da bozmuşum sandaletleri. Eyvahlar olsun kimse olmaz diye böyle giyinmiştim. Sesler geliyor şu an oradan. Zaten 1,5 saat gidip geleceğim diye çok giyinmeyeyim demiştim ama şu yüzümün haline bak ya. Şişlikten balon olmuş. Çalışma alanım. Saat şu anda 8. Bunlar her sabah 8'de böyle gelip buradan kahve alıyorlar. Yani ben sabahları burada çalışayım diye rutin oturtmaya çalışıyorum da. Neyse bir 10 dakika gelirler, rahatsız ederler artık, ne yapalım. Bu arada size pek anlatmadım ama TOEFL çalışıyorum. Şöyle bir ne denir? Yazılım, uygulama, her neyse. Çok zor. Çok zor, çok zor. Ufak bir print işimiz varmış. Bir de şuradan çıktı alalım, size de orayı göstermiş olayım. Böylelikle daha hiç göstermedim sanırım. Burada böyle bir bilardo muydu, bunun ismi neydi? Burada böyle şeyler var ama sanırım bozuk gibiler bazıları, bilmiyorum. Burada aslında çalışma odası var. Aa, buraya şey gerekiyor, bir saniye. Burada genellikle kağıt olmuyor ama. Ah, dur bakalım var mı?
Varmış. Bir de please yazmış ya. Alamadı printi ya. İşin kötü yanı bir sonraki kişi denediğinde alabilirse kendi printini, benimkini de 20 kere almış olacak. Çünkü 20 kere denedim. İnşaat içinde gizli önemli şeyler yoktur.
Normalde yani bu bizim kendi komponentimiz olsa yazan yazıyı canlı alabiliyorum da autocomplete komponentini kullanabiliyorum.
Tam diyecektim ki bakın şimdi kapı çalacak. Walmart siparişi geldi. Ani bir kararla benim masayı, benim full setup'ı aşağı indirmeye karar veriyoruz. Bu arkadaş burada tek takılacak artık. Çünkü çok konuşuyor. İşine bakıyor yani. Tutmamı ister misin? Bakıyorum da hemen alışmışsın bensizliğe. Evet, bugünün menüsü kremalı patates ve mahi mahi diye somon benzeri bir balık. Airfryer işini sevdim hocam ya. Yani çok kompakt, böyle hızlıca 25 dakika yarım saatte hemencecik olabiliyor. Ve şunun kadar büyük değil yani. Enerji tasarrufu açısından baksana şuna, fabrika fırını gibi. Evet, porsiyon kontrolüm nasıl hocam? Yeterince kontrollü mü?
Bakalım. Uf, çok acıktım.
Kıskandın mı masamı?
Evet.
<laughs> Ben daha siftahı açmadım pek.
Işığın çok güzel.
Yani benim ışığım derken benim karakter olarak benim ışığımdan bahsediyorsun.
Minimalist. Tabii ışığın çok önemli, güzel bir ışığın var.
Bugün de papatya çayıyla sakinleşelim. Sanki çok gerginmişiz gibi. Şuraya dünkü birimizi girelim. Öncelikle unuttuk. Chores dün hiç yoksa bir vardır. Bugün de 3 vardır. Bugün workout yoktur. Bugün TOEFL'da ben bir 2 yazarım hocam. Aslında kronometre çalışıyorum. Aa, 1,5 ya. Yapmayacağım bunu, okey. Böyle bir şey yapmıştım kendime. Canva'dandı sanırım. Şu kulak enfeksiyonu olduğum zaman çizmiştim. Şurada başka bir yerde kaldığımızda kaldığımız kar fırtınası, o yüzden çalışamadım anlamına geliyor. Ha, pek çalışmıyorum sanırım, öyle görünüyor. Chapter 5. In the Shadow of Giant. Aa, dinozorları sanırım şey göreceğiz. Büyük bölümde göreceğiz bu sefer. Saat 8:20 geçiyor ve ben 1,5 saatimi masaya koydum bile. Allah. Oo, hocam siz de böyle yer mi değiştirdiniz bakalım.
Yeni setuplarımız vatana millete hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Kabloları kaldırmış. Buyurun efendim. Dökülmüş kahveleriniz. Hocam beğendiniz mi kahveyi? Sütlü Türk kahvesi.
Çok teşekkür ederim.
Ya he he.
Şimdi ChatGPT'yi İngilizce için kullanmanın önemini göstereceğim. Yani görüyorsunuzdur zaten her yerde de. Gerçekten bayağı bayağı kompakt ve çok etkili ya. Böyle gelişmiş cümle kurmayı öğretiyor şu an bana TOEFL Writing için. Anlatıyor anlatıyor, tamam mı? Sonra ben diyorum ki mesela örnek ver cevabı söylemeden diyorum. Örnekler veriyor. Sonra ben cevaplıyorum. Bunları düzeltiyor. Beni değerlendirebilirsin artık istediğin zaman. Tekrar bir alıştırma istemişim. Sonra demişim ki eksik yönlerimi dikkate alarak bir alıştırma ver. O da gerçekten tam eksik olduğum yere tabii ki de verdi. Ve çok iyi geldi. Yani bir saat yapacağın konuyu yarım saatte hallettirebiliyor sana. Anlamadığım yerleri de yani mesela öğretmene sorarken salak gibi hissedebiliyorsun bazen ve çekiniyorsun ya. Burada o yok işte. Yani direkt ne istiyorsam sorabiliyorum. O da anlatıyor yani. Bak yine sormuşum. Aynı zamanda kelimeler için şu Longman sitesini kullanıyorum. Burada da az önce gördüm. Yani hep şurada zaten görünüyordu. Dur göstereyim şuradan. Egzersiz, vocab egzersizleri. Ben bir bakayım dedim. Bayağı güzel şeyler var. Yani sadece vocab için bile eş anlamlılar, idioms, phrasal verbs'ler falan için bir sürü yer açmışlar. Eş anlamlılar için mesela find'daki eş anlamlılar. Ya bu eş anlamlılar rephrase etmek için TOEFL'da çok çok önemli. O yüzden artık buraya da bir saat falan koymayı düşünüyorum günlük. Ya da en azından bir yarım saat geçirmeliyim burada. Porsiyon kontrolü devam. Tabağın yarısı yeşillik, sebze falan gördüğünüz gibi. Onunki değil, o biraz sevmiyor. Gördüğünüz gibi onun sesi bana geliyor. Ben burada çalışıyorum. O yüzden buradaki white noise'ı açacağız. Bakalım. Düz bir şeyi neyle değiştireceğim? <laughs>
Aa, bu muydu az önce çalan?
Evet. Sen ne duydun ki?
Bana niye öyle geliyor ya?
Sen ne duydun kanka? Şuradan mı değişiyor? Bu ne?
Sahilde oturuyormuş gibi sıkmak ister misin?
Ya. Sabit bir ses istiyorum, değişmeyecek. Yok. Bunda çişim gelir. Hayır ya. Düz white noise abi.
Şundan açıyorduk ya, tamam.
Ha, böyle değiştir bakın.
Şu biraz daha frekans az, bu iyi gibi. Bu da iyi gibi.
Elektrik süpürgesi.
Ama bir de bunu sana bu kadar yakın koymayalım bence. Ya şöyle.
Ben daha bas bir ses istiyorum ya. Bu çok tiz geliyor.
Yavrum bas da yukarıya çok garip bir ses geldi yani. Burada duyulduğu gibi değil.
O kadar bas değil ama azıcık da bas.
Bence bu iyi ya.
Tamam işte bu aynı şuradan gelen ses gibi.
Bu iyi mi?
Bir tık artırabiliriz.
Ne yap?
Yapalım. Konuş bakalım. Masamdayım zaten. Tamam, bu benim için iyi ama sana kötü mü geliyor? Tamam, o zaman bu kalıyor. Şöyle bir şey deniyorum. Mikrodalgada ısıtın diyordu üstünde ama böyle bile sevdim, güzel bence. Sadece hafif biraz şekerli gibi. Bir ısıtsam aslında daha keyifli olur içimi. Isıttım, hakikaten daha güzel oldu. Evet, çarşamba akşamı menüsü son derece estetikten uzak bir şekilde.
Şey,
Üf.
bu bir şey var.
Unleashing the power of a billion atomic bombs.
Üf.
First comes a deadly blast of thermal radiation.
Kaç kaç, nereye kaçacak?
Every living thing within 1,000 kilometers is vaporized in a matter of seconds.
Vaporized in a matter of seconds.
Üf. Anlayamadı bile yavrum. Perşembe gününden günaydın. Bu gece iki rüyamda da araba kazası gördüm. İlkindekinde şey düşünüyordum, ben bunu Haftastic'e koyarım. <laughs> Benim gereksiz şeyleri ciddiye alış. 6'da uyanıyorum hep. Dünkü yaptıklarımızı kaydedelim unutmadan. Hocam Wednesday'i hemen 4 yapalım. Workout maalesef yapamadık. Şurası da yine 3 koyarız. Ve bugün Perşembe. Peki ikimizin ayrıldığı ilk gün 4 saat koymama ne diyorsunuz? <laughs> Ya şeyin etkisi oldu bunda. Sabah çalışmaya başlayınca telefonu yukarı bıraktım dün. Bugün de öyle yapacağım. Bence bunun çok etkisi var. Yani ilk bir saat falan asla çalışmak istemiyorum. Ne dediğini falan anlamak istemiyorum. Ama böyle 40 dakika bir saat sonra falan hey ya ne anlatıyorsun hadi anlat bakayım falan oluyorum yani. Biraz daha içine gömülebiliyorum. Bu da iyi oluyor yani, bence güzel bir şey. Kahvaltıya kadar bir 3 saat koymuştum. Kahvaltıdan sonra şimdi bir saat falan daha koyarsam güzel olacak. Evet, hızı alamayıp 4,5 yaptık. Gelince bir yarım saat daha kasıp burayı 5 yaparız artık. Eşek değilsem yaparım yani.
Yemekten önce bir spora gidelim dedik. Spordan önce hazır bonemizde bir saat duracakken şöyle bir biberiyeli saç maskesi ve biberiyeli bir serum ile uyguladık yani bunları işte. Bir saat bakım yapacak, güzel olacak. Böyle 2 haftada bir falan yapmaya çalışıyorum. 2 gün spora gelmeyince hemen dün şey oldu. Varisler böyle bizi yürüt, bizi hareket ettir falan diye hafiften sinyaller gönderdiler. 13 dakikada merdiven çıktık. Gidelim diyorum, ben kalanını yukarıda yaparım. Giyinme kutusu mu koymuşlar? Donate. Karıştıralım mı bir? <laughs> Şu merdivende kalp hızlandırıyoruz ya. O sana da çok tatlı bir acı vermiyor mu? Yani acı dediğim öyle kalbin hızlanıyor bayağı ya. Sonra yavaşlıyor ama onun o şeyi tadı kalıyor. Kalp hızlandırmanın. Ama ne konuşuyorsam ya.
Evet ki.
That is your corset muscle. It
Anlat ablam anlat.
And oftentimes, if we're
Bu da 22 dakikanın hasılatı. Film gecesi.
Filmimizin adı ne? Get Out.
Filmin ismi Get Out.
Kapan olarak çevirmişler.
Aynen, kapan olarak çevirmişler. Övmüşlerdi bayağı. Benim bayağıdır aklımdaydı.
Bir 9 veriyorum.
Ben de bir 9, 8,5 diyecektim ama gerçekten duyguları öyle bir derinde yaşattı ki duyguları. Çok iyi kurgu.
Mükemmel bir film. 10 üzerinden 9 veriyorum.
<laughs> İkimiz iki yandan <laughs> şu an değerlendiriyor.
İnanılmaz bir senaryo.
Cuma sabahı şatı maalesef bir tane kalmış. Bölüşeceğiz artık. <laughs> Sabah kahveni al bakayım yavrum da çekil bakayım, ben sana bir şey anlatacağım şimdi şurada.
Tamam.
Bir saat çalıştım. 4 tane speaking, yani normal speaking şeyi yaptım denemesi. 22 verdi AI'yı bana ve ben performansımın o kadar bile olduğunu düşünmüyorum. Moralim çok bozuldu. Kendimi gerizekalı gibi hissediyorum. Ne yapmalıyım? Yok, sana ne yapmalıyım diye sormuyorum. Bu güzel bir şey. Demek ki geliştirebileceğim bir şeyler var ve görebiliyorum. Bu güzel bir şey.
22 neyden aldın?
30 üstünden 22 speaking.
Hangi alan? Reading.
Speaking.
Ya bu speaking, writing'i iyi skorlayabildiğini kesinlikle düşünmüyorum. O yüzden
Evet, olabilir. Çünkü ben bence 22'den daha düşük almalıydım şu an.
özellikle skorlama işine asla güvenmiyorum.
Ya ben neye güveneceğim o zaman?
Onları ses kaydına yapabilirsin, ben skorlayabilirim falan.
Ya ama sen duymuyorsun ki lecturer'ın dediğini falan.
Olsun, gene de daha iyi puanlarım. Duymama rağmen.
Ama şöyle yapabiliriz. Geri dönüp tekrar dinleyebiliyorum. Sen bana öyle bir zaman ayırırsan.
Ayırabilirim de bence gerek de yok. Yani seni skorlamam için benim onu da dinlemem gerekmiyor. Orada zaten
Ben yalan söylesem de benim güzel yalan söyleyebilmeme mi?
yani yalan söylemenden dolayı puan kıracaklarını da sanmıyorum. Orada senin konuşma kabiliyetlerin ve dinlediklerini özetleyebilmen önemli. Tabii dinlediklerini özetleyebilme kabiliyeti için ne dinlediğini dinlemem gerekir belki. Ya çok ayrıntı ya. Hallederiz onu. Sen ses kaydını al bana getir.
Tamam. <laughs> Çekil bakayım, çekil. Güneşin doğuşuna bakın.
Yani.
<laughs> Vay. Bugünkü testler çok zordu. 3 saat koyduk. Ha, dünküleri yazmamışım. Bak dün 1 saat workout dedik. Bir saatte yemek falan sanırım oldu. Şurada 4.30 kaldı, eşek değilsem demiştim ama sanırım eşekmişim. Ve yeni yıl geliyor. Çok komik iki insan birleşmiş ve çok komik bir video ortaya çıkmış. Haftanın son kahvaltısı. Çay koymayı unuttuğum için sallama içeceğiz. Bir haftayı daha geride bıraktık. Şimdi oksijen alma zamanı. Haftada bir biliyorsunuz bizde bu işler. Cuma'ya gidiyoruz. Bunu daha sık yapmalıyız. Şu adamın işi kolaylaşsın diye gittim. Şu park yerinden çıkarttım arabayı, böyle hazır bekliyorum. Ben daha ne yapabilirim ya? Birbirinizin hayatını kolaylaştırmak işte böyle bir şey arkadaşlar. Bu kadar basit. Bazen hayatın tüm güzellikleri böyle küçücük detaylarda saklı. Bakın şimdi nasıl da gülerek geliyor. Gördünüz mü nasıl mutlu ettim bak. <laughs> Sen mutlu mu oldun buraya getirdiğim için?
Sen mi süreceğim, ben mi süreyim?
Gel sen sür. Bu ses nedir hocam? Oha, bir şey sürtüyor. Jant mı sürtüyor yere, ne oluyor? Anlayamadı. Şu an anlayamazsın ki, o giderken anlaşılır yolda.
Yani şey falan mı düşmüş dedim de anlayamadım.
Oha, şu sivilceme bak. Edalara gelsin.
I didn't do anything worth mentioning except that whenever I performed wudu during the day or the night. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. In the first khutbah, we talked about how intentions are the most important part of the action and how Allah only accepts those who have taqwa of Him, and how we can protect our intentions by doing our good deeds in private.
Oha, sen gidiyorsun.
Nasıl seviyorsun bu şakayı her seferinde?
Tamam, şimdi madem bu vlogları benim başlama sebebim, amacım şeydi. İşte o zamanlarda hayatımın nasıl geçtiğine, neler yaptığıma dair ilerisi için bir günlük aslında bunlar, haftalık. Şu an şey yapıyorum. 2-3 gündür çok yoğun TOEFL çalışıyorum. Zaten gördüğünüz önceki videolarda. Ve bugün mesela çok zorlandım reading kısmında. Bayağı çirkinleştirmeye başladı soruları o aldığımız yazılım. Yani çok ikircikli böyle sorular falan. Kaşının üstünde gözü var. Gözünün üstünde kaşı var. Yani çok çirkinleştirdiler. 11'de 7 falan yaptım. Moralim iyice bozuldu. Yani 11'de 7 her 4 tane reading sorusunda. Hepsinde de öyle bu arada. Öyle. 2 ay bu tempoda çalışmayı düşünüyorum. Sonra TOEFL'a gireceğim. Bakalım ne olacak.
Bakalım hayırlısı, başarılar.
Sen neler yapıyorsun? İlerisi için kendine bir anı bırak. Teşekkür ederiz.
Ben ne bırakayım bilemedim. Ben de phone agentlarla uğraşıyorum hala. Öyle işte.
Tamam. İşte eve gidince biraz daha çalışırım. 3 günlük yemek yapınca böyle güzel oluyor. Çalışabiliyorum öğlenleri. 1-2 saat daha koyarım. Sonra yemek, sonra belgesel. Bizim hayat iyice yaşlı hayatına <laughs> döndü.
<laughs> Ne alakası var?
Akşamları belgesel izliyoruz.
<laughs> Daha dün fıstık gibi gerilim filmi izledik bir kere.
Evet.
<laughs>
Ya güzel bir şey bu arada. Yaşlı hayat. Ne yapalım? Diskoya mı gidelim yani?
Aynen öyle ya. <laughs> Evli barklı insanlarız. Ne yapalım, diskoya mı gidelim? Gidebiliriz bu arada istiyorsan.
Bence gayet eğlenceli. Bence kendi diskomuzu yapabiliriz biz.
Club'lara.
Kendi klubumuzu.
Ya kendi diskomuz ne ya? <laughs>
Yani evimizde müzik açarak eğlenebiliriz.
Muhafazakar insanların bu kendi bir şeyini yapma. <laughs>
Ne yapalım kanka? Dışarıda ne kattıkları belli değil. Evde yapıyoruz o yüzden. <laughs> Haftastic 2 böylece biter.
Wow, hafta 2 mi bitti?
Haftastic 3. Tabii yarım sen ne zannettin?
Cuma günü mü bitiyor?
Evet, cumartesi editliyorum, pazar paylaşıyorum.
Cuma namazını mütakip bitiriyorsun ha.
<laughs> Aynen.
<laughs> Haftalık yorar bu ya. Sen bu haftastik işte ise 15 gün istastik yapman lazım.
Yo.
Ya da aydastik.
Kanka. Aydastik ne ya?
Hadi aydastik biraz uzun olur da 15 gün değil haftada.
Haftastik oradaki F fantastiği çağır.
Her hafta bununla mı uğraşılır ya?
Ben uğraşıyorum işte. Neyse gittiği yere kadar ya. Karınca yola çıkmış, ya nasip demiş. Neydi, hepsi karıştı. <laughs> Yolunda olamasak da ölürüz. Yola bak sen, öleceğiz şimdi hakikaten.
Gülme krizine girdim, kapat şunu.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay yapancılara.
<laughs>
Şunu söylemeyi unuttum.
Aa, yeter ama ya. <laughs> Videoyu kapatamıyor kız her zamanki gibi.
Sizin videoya teşviğiniz çok önemli. Normalde öyle beğeni, yorum falan
Aa, milletten beğeni dilenme kısmına da girdiğimize göre.
dilenmiyorum da kanka.
Beğenme, yorum atma, dilenme.
Marifet iltifata tabidir. İşte güzel yorumlarınızı falan bekliyorum yani. Çirkin yorumlarınız da olur.
Övün şu kızı ya. Şu kızı övün, övülmeye çok muhtaç.
Hayır değilim. Ha, sosyal medyadan aldığım övgü. Ha, herkes muhtaçtır. Neyse. Bu işlerin devam etmesi için öyle motivasyonlar şart yani.
Bağımlılık bu. Engagement bağımlılığı bu işte. Tık like bağımlılığı.
Tamam.
Teveccühü nas. <laughs> Teveccühü nas bağımlılığı.
Komşularımızın kapılarındaki Noel süslemelerine bakacağız. Kontroldeyiz. Burası aynı süslemiş. Burası küçük bir süs. Burası böyle.
Kimseler bir el uzatmaz mı şimdi yere düşene niye? Gelmiyor.